Evet, ilçe Jandarma Bölük Komutanımız ilçemizdeki görev süresini tamamladı. Şimdi İstanbul ilimize naklen olarak atandı. İşte devlet memuriyetinin durumu böyle. Bugün burada, yarın başka bir ilimizde, başka bir memlekette, başka bir şehrimizde, başka bir beldemizde hizmet etmeye devam edeceğiz. Tabii bizim için önemli olan kamu hizmetidir. Onu en layıkıyla yerine getirebilmektir. Ben Sayın Komutanımı son bir yıldan beri tanıdım. Gerçekten kendisini tanımaktan çok büyük onur ve şeref duydum. Gerçekten yeri geldiği zaman devletin otoriter yüzünü, yeri geldiği zaman da devletin gerçekten şefkatli elini uzatmasını becerebilen bir kıymetli yöneticimiz, komutanımız. Ben gerçekten komutanımın Narman'da bir gerçekten hoş bir seda bırakarak buradan ayrıldığını görüyorum. Gittiğim her düğünde kendisine rastladım. Gittiğim her cenazede kendisine rastladım. Biz artık onu bir Narmanlı olarak görüyor ve kabul ediyoruz. Ve bundan dolayı da belediye meclisimizin almış olduğu kararla kendisini fahri hemşeri olarak kabul ettik ve biraz sonra belgesini takdim edeceğiz.
Evet. Sayın Belediye Başkanımız,
Şöyle ümit ediyorum ki komutanım gittiği nereye giderse gitsin Narman'ı yüreğinin en derinlerine yazmıştır, kazımıştır. Narmanlı'yı da yazmıştır, kazımıştır. Gerçekten kendisini sıla-i rahim olarak burada yine önümüzdeki günlerde ağırlayacağız nasip olursa.
evet, biz de kendisini Narman, Narman olarak gerçekten de gördük, görüyoruz.
Dostluğumuz, arkadaşlığımız burada bitmiyor. Ben kardeşliğin aynı anne ve babadan olduğunda kardeşliğin oluşabileceğini düşünüyordum ama komutanım bunu bozdu. Demek ki aynı anne baba şart değilmiş. Kardeşlik sonradan da oluşabiliyormuş. İşte komutanım da burada bir kardeşlik örneği sergiledi. Ben kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Gittiği İstanbul ilimizde de ailesiyle beraber, çoluk çocuğuyla beraber huzurlu, mutlu, sağlıklı bir ömür geçirmesini temenni ediyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Biz de Narman Medya olarak kendisine çıktığı bu yolda teşekkür ediyoruz.
Burada toplan Burada toplanmamıza vesile olan Narman İlçe e, Narman İlçe Jandarma Komutanımız Sayın Metehan Harunoğulları'na.